Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ın 5. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üstü üstüne 5, 6, 7, 8, 9 diye gidecek bu serimiz. Bugün hepsini çekeceğim. Birlik diyorum. Birlik edeceğiz. Bu bölümde arkadaşlar buradan buraya atlayacağız ve Gümüş Ligi'ne geçeceğiz arkadaşlar bu bölümümüzde. Savaşacağız bu bölümümüzde. Biraz uzun olabilir ya da kısa olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan Messi vardı. Gördüğünüz gibi gitmiş Gümüş Ligi'ne. Gerçekten de çok güzel bir şey. Gümüş Ligi'ne geçince duvarlarımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Böyle bir duvar yapacağız. 3. seviye, 4. seviye. 4. seviye bu arkadaşlar. 5, 6 size bir kişi gösterebilirim. Ziyaret et diyelim. İşte bak bu 7. seviye, 7. seviyelere getirebiliriz arkadaşlar. Gerçekten de bu 10. seviye, bu da herhalde 11. seviye. Arkadaşlar 8. seviye yükseltebilir miyiz bilmiyorum. Devam edelim. 11. seviye arkadaşlar. Bir yerlere yani. Bunlar mesela 10. seviye arkadaşlar. Biz de öyle yapacağız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar klanımızda bu var. Arkadaşlar ben yardımcı liderim. Çünkü ilk katılan benim bu klana yani. Klana ilk katılan yani benim. Ziyaret edelim bir. Arkadaşlar bunun da her şeyi kırılmış. Allah Allah, bunun belediye binası nerede ya?
İşte arkadaşlar 5. seviyeymiş. Bunlar açılacak arkadaşlar. 25 tane yeni şeyimiz gelecek ve buraları kapatacağız arkadaşlar. Bunları içeri alacağım yani. Bunları dıştakileri içeri alacağım. 25 tane yeter buraya da zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir enine bakacağım arkadaşlar ben buranın bir. Böyle gidiyor, böyle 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 böyle. Şöyle arkadaşlar. Eni şeymiş. 9 santim eni. Arkadaşlar burada şu anda kazanılan saldırılar da en yüksek benim ve şu adam. Aul denilen adam. Ben ve Aul arkadaşlar. En yüksek kazanılan savunmalar onlarmış. Arkadaşlar o dolana kadar size ben bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu Furkan Yaman'a abone olmayı, Furkan Yaman HD'ye abone olmayı unutmayınız.
Kodu da açıklama
Bu da ikinci bölümüymüş arkadaşlar. Arkadaşlar bu Furkan Yaman'ın ikinci şeyi yeri. Yani ikinci kanalı. Buna da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Biz tekrar kanalımıza girelim. Ona da yani abone olmayı unutmayınız. Ben bunu söyleyeyim. 7 4 5 olacak arkadaşlar. 5'e yükselteceğim. Nasıl olsa para bol. Düzenle diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar büyük şeylerle yazacağım.
Tamam diyeyim arkadaşlar. Kaydettik. 1 ile 4. seviye arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun yerine bunu oraya koydurmak istiyorum. Aa işte burası da yakın olduğundan böyle yapacağım. Şu okçulara bir dert bulamıyorum. Okçular zaten her şeyi yapıyor. Her şeyi bozuyor iş planları. Bu havanı buraya alsam diyorum. Topu mu öne alsam? Bence topu öne alalım. Bir de okçuları bunların yanına koymaya dikkatli olacağım arkadaşlar bundan sonra. Çünkü okçular çok iyi yani, bunların yanında nöbet tutabilir. Birlik eğitelim biraz. Arkadaşlar ben normalde ikincideydim. Akşam ikincideydim ama şey oldu. Saldırıda başarısız oldum. Ondan düşürdüler beni 9'a. 9'dan da 8'e atladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar klanın sahibi daha uyanmamış. Bunu da söyleyeyim. Bağışlanan birliklerden ne diyor? Lider Galatasaray lider profili liderin bir profiline bakalım. Ziyaret edelim. Arkadaşlar liderimizin profili budur. Gördüğünüz gibi böyle parlakları var arkadaşlar. Bu bizim en büyük milli bayrağımız arkadaşlar. Bu da şey rüzgar gülümüz. Bu antik kafası arkadaşlar. 11 10 10 seviye arkadaşlar. 180 tane birlik eğitmiş arkadaş.
Allah kısmet ederse bizim de köyümüz böyle olacak. Arkadaşlar bu gizli Tesla denilen şey alta ait, yer altında saldırılara uğradığında yer altında saldırı olunca yer altından fırlıyor böyle yukarı ve ateş etmeye çalışıyor. 7. seviye arkadaşımız 5 5 halen 4 neymiş, 5'e yükseltmeye çalışmış arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de bu seriye bir like istiyorum. Like ve abone istiyorum. Çünkü bugün Clash of Clans'ın 5. leveli 6. leveli gelecek. Bu 5. leveli 7. leveli gelecek, 8. leveli gelecek. Arkadaşlar da çok levelimiz gelecek. Arkadaşlar bu kamp donana kadar videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar, 47 oldu. Ekranımız küçük görünüyorsa onu yorumlarda yazın arkadaşlar. 6 12. seviye bura arkadaşlar. Bu yer altından çıkıyor. Bizim verdiğimiz yetkilere göre 12. kışla seviyeye gereklenmiş bir şey. 4 68 tane şey istiyor arkadaşlar. Bunun için de altın lazım arkadaşlar. 49 olmuş, 50 olacak birazdan. Bir 20 daha gider buna ve olur. Bir 24. Tamam arkadaşlar. 23'teydik arkadaşlar ama arkadaşlar buna yeteceğini düşünüyorum. Herhalde yeter yani. Arkadaşlar bu arada Minecraft Zengin Fakir filmi de gelebilecek. Ben kuzenimle konuştum ve gelecek.
Arkadaşlar bu kadın kim söyleyebilirim? Bu kadın. Buradaki kadın bu kadın. Bu kadın işte bu kadın. Arkadaşlar All Star Ligi'ni alırsak 250 tane taşımız olacak. Bakın arkadaşlar üzerlerinden atlıyorlar. O nereye gidiyorsa gitsin. Bakın arkadaşlar atladı bir tanesi mesela. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone ve like olmayı unutmayınız. Görüşürüz.